Bunların işte böyle beynine bu isimleri algılaya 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 bitiriyoruz.
Aa! Samet sendromu getirsene. Abi şeyden sonra bir hastalık başlamış son dönemde. FIFA'da bu konuda bir çalışma yapıyormuş Okan abi. Sen de dinle lütfen ama ilk Emre abiye soracağım. Şöyle bir şey var abi. Jesus'un dünkü açıklamalarından sonra futbol camiasında çok ciddi anlamda bir buhran, bir sıkıntı ve FIFA bir araştırmaya gitmiş. Bir sendrom var. Adı da Jesus sendromu abi. Samet geliyor mu ekrana bilmiyorum. Evet geldi. Amerika milli takımının yıldızı McKennie Ocak ayında Torino'dan Leeds'e taşındı. Orta saha oyuncusu İngiltere'nin havasını sevmediğini itiraf etti. Son 7 gün içinde ülkenin büyük bir kısmı soğuk hava ve hatta kar gördü. Amerikalı sadece biraz <laughs> güneş görmek istediğini söyledi. McKennie, Teksaslı bir çocuğum ama burada günde sadece 10 dakika güneş ışığı görmek için yalvarıyorum demiş.
Jesus sendromu değil mi artık?
Evet abi.
Üşüyorum başladı abi bu.
FIFA bu isme Jesus sendromu demiş abi.
Ya
Abi yayılmaya başladı bu ha.
Tabii tabii virüs gibi.
Virüs gibi Jesus dünyaya yayacak.
Virüs gibi.
Hayır
ben sana bir şey
Siz bir an
ben bırak
söyleyeyim mi?
önce bunu yollayın
Bak
Türkiye'deki hayır
gitsin bu Flamingo'ya
şaka bir yana güzel.
baba Türkiye'deki
Flamingo'ya.
Bak çok güzel bir haber bu.
oyunculara da bulaştırmasın bu virüsü.
Flamingo'ya falan gitsin mi? Brezilya sıcak havayı alsın.
Tabii gönderelim bizim ülkedeki futbolculara bulaştıracak.
Abi maske <laughs> mesafe <laughs> bir de neydi?
Adama burada bir şey olmasın bari.
Hijyen.
Ya bir şey yapıyor. 3M kuralı mıydı?
Yok oğlum adam burada hastalanmasın. Bir an önce gitsin üşümüş.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Gerçekten bak güzel haber bu. Bu arada ben mesela hep şey deriz ya, oyuncu geldi ülkemize ayak uyduramadı işte daha yeni geldi biraz beklemek lazım filan.
Evet abi.
Abi siyahi oyuncular abi o Afrika topraklarından o sıcaktan geliyor mesela çok soğuk yerde acayip kolay ayak uydurabiliyorlar.
Ayak uyduruyorlar.
Ama hakikaten bak beyaz oyuncular öyle kolay bu kadar çok kolay ayak uyduramıyorlar.
Ayak, doğru. Çok doğru bir yorum abi.
Hakikaten öyle yani.
Bu gerçek.
Gerçek.
Ama şöyle bir şey var abi. Mesela Brezilyalı futbolcular Katar'da, Dubai'de çok daha iyi oynar. İklim derler hep. Orada da yani Dubai'de benim görüştüğüm kulüp başkanları da hep derdi ki yani bir de Brezilyalı oyuncu iklim sebebiyle.
Tabii çöl iklimi ha.
Bilmediğim bir şey yok yani.
Abi
Abi biz şeyde
Abi mesela soğuk adam da sıcağı sevmez çok abi. Norveç, Norveç. Ha.
doğru ama şu var. Şunu vereyim sana bırakacağım Evren abi.
Ne oluyor abi? Niye gülüyorsun ya?
Abi
Ya dur.
biz Rusya'da oynayabilir miyiz?
yok abi.
<laughs> Beyazız ya soğuk.
Yok yok abi. Yok abi siz oynayamazsınız abi.
Niye abi?
Siz sıcak iklim seviyorsunuz ama sıcak seviyorsunuz siz.
Üşür müyüz? Ha, yok hava soğuk ya orada üşüyor.
Şimdi mesela iyi futbolcu olduğu zaman ama abi mesela Drogba abi geldi çat.
Siyahi abi her yerde oynuyor.
Çat değil ha bam bam bam.
Her yerde. Ama mesela Zaniolo abi o da Icardi kim?
Ya Emre abi benden yaşça büyük mesela. Emre abi.
Evet.
Büyük mü?
Bir şey sorabilir miyim?
Buyur.
Abi gözlerini öyle bir açıyor ki etkileniyorum biliyorsun. <laughs> Tahrik ediyorsun beni. <laughs> Şaka maka bir yana da. Ya ilk defa ben bir teknik adamım bilmiyorum daha önce var mıydı?
Ulan ölüyü ölüyü bıraktı.
Yani iklime <laughs> ayak uyduramayan.
Ben ilk defa duydum.
Hatırlıyor musun mesela?
Yo ben ilk defa duydum abi.
Ben ilk defa bir teknik adamın
Ben
Üşüdüm diye
iklime şartlarına, havalara
abi ben gittim abi
hava soğuk diye.
şartlarına uyum sağlayamadı.
Malatya'da oynadım doğuda. Siirt'te donduk abi oynadık yani. Ne alaka?
Hayır hayır hoca mesela hoca gelen bir sürü yabancı hocalar var hatırladığımız. İlk defa böyle bir
Abi adam
Abi şimdi
bahaneler ısınıyor.
kaç yaşında bu adam?
yaşlı 70'in üstünde tabii.
70 yaş.
Baba Lucescu da geldi, bu Del Bosque geldi. Bir sürü yaşlı hocalar geldi bize.
Aa Lucescu geçebilir bak isim olarak Fenerbahçe.
Yok.